Ha, nasıl sende?
Hop geldi abi. Oo.
Ulan beni sıfır beşe geçireceksin ha. Maşallah maşallah ama bak düşürdüm balığı. Bak maşallah dedim ha. Nazar falan deme.
He?
Ha?
Abi ne ki balık ne abi ya?
<laughs> Yok ya.
Levrek olsa ne abi?
Takılıyorum biraz ya.
Biz hasta mıyız? Arkadaşlar merhaba, iyi geceler. Ee, güzel abilerimle denk geldik. Ee, başladık ava. Yine bir spor aktivitesi yaparak e, Bakırköy şeridinden bir uçtan bir uca doğru yürüyoruz. Şimdi biraz mola vermek istedik. Ee, büyük balıkları e, denk getiremedik. Biraz da dalganın e, fazlalığından kaynaklı. Biraz mırmır denedik, olmadı. Ee, biraz karagöz meraslarını denedik, olmadı. Şimdi geldik biraz keyif yapalım, biraz action yaşayalım diye. En sevdiğimiz balık türüyle boğuşuyoruz. Ya üç dört tane aldık. Ee, çok böyle daha verimli değil. Ee, balığın yaptığı yerler var. Oraları denemekten ziyade biraz karışık, farklılık olsun diyoruz. Yani balık tutmak e, tabii ki zevk. Her seferinde balık bol olmasa da daha belki daha keyif verebilir ama e, şu anda bir spor aktivitemizi yapıyoruz. Şimdi güzel abilerimle Murat abim de denk geldik.
Merhaba.
Kısmet e, gönül gününde karşı uyuyamayanlar da birbiriyle karşılaşması mümkün. Şimdi çeşit çeşit balık deniyoruz. Ee, Murat abi Marukyo'yu e, yine Japon balıklarını denedi. E, sahtelerini denedi pardon. E, verim aldık ama az aldık. Şimdi biraz daha küçülttük. sıfır nokta beş grama düştüm ben. E, bir de fish fry e, elimde, e, yani daha doğrusu çantamda hep yedek olduğu için bulunduruyorum. Yine bir e, güzel balık aldık. Boylar büyüdü artık. Yani L R F'de burada yine üstadlardan Çınar abimiz var.
Merhaba.
O da istavrite karşı bir abimiz. Kay kayalarda, taşlıklarda e, zor bir şekilde avlanmaya e, ve büyük balığı kovalıyor.
Selamlar.
Bir tane alayım diyor. Heyecanı bana yeter. <laughs> Bakalım sportif aktivitede balık olsa da olmasa da bize çok önemli değil.
Aynen öyle.
Genelde zaten balıkları e, alsak da işte günübirlik yapıyoruz. E, eğer o gün modumuzda değilsek sevdiklerimizle paylaşıyoruz. E, taze balık tutuyoruz. E, istavrit de yani boğazın kuru fasulyesi ama L R F'nin de en keyifli balığı. Çünkü her dönem e, avlanabiliyoruz. E, o anlamda da keyifli oluyor.
Şimdi e, Fish Fry'ın pembesini başladım. E, bir anda güzel bir etki yarattı. E, arda arda iki üç balık aldım. E, vuruşlar alıyorum yine. E, bazen olmuyor da. Çünkü karışık bir su. E, dişli bazen yanaşıyor. Balık kıyılıyor. Açığa kaçıyor. Yani altta bir Amazon bir e, mücadele var. E, biz de üstte e, işte nasibimi arıyor, nasibimizi arıyoruz. E, görüşmek üzere. Ara sıra balık alırsak e, kayda tekrar gireriz. Gece avımızı sabaha kadar sürdürdük. E, bayağı vasat bir avdı. Yani istediğimiz, beklentimiz olan hiçbir şey alamadık. Ama e, keyifli muhabbeti bol, sohbeti bol bir geceydi. E, böyle böyle sabah ettik. E, şimdi yosun istedik. Bol bol yosun alıyorum. Hmm. Ben yosun...
Güzel bak ha vallahi. Bak o nasıl yiyor. Bayrama geldi. Güzel güzel. İstavrit hem de iri, iri. Güzel ha vallahi maşallah.
Yok abi, normal.
Yo iyi iyi. Bence gayet iyi abi. Para var abi burada.
Evet. İsparida'nın tuzağına düştük.
Tamam. Aha. Ah bak. Abi asılıyor ama şey yemin altından asılıyor işte bak. Şuraya kadar geldi biliyor musun? Önüme kadar. üç metre önüme kadar. Maruk yoksa şu an çoktan gittiydi. Ya da başka bir yer.
Erimi de güzel oldu ha.
Ha, güzel güzel. Makinenin tam böyle şişe götürüyorum abi, ayıp olur yani.
Ya bunu Çınar'a sorarsın işte, öyle bir hukukları var yani, çok özür dilerim.
Ha, Çınar. Çınar sorarız. Oo, onu bakayım şu hemen. Abi sen manyaksın ya. Vallahi sandım bir manyaklık var ha. Abi böyle egzotik yemler nereden buluyorsun? Abi bu Fuji mi?
Fuji'nin ha.
Ha. Erdem de tam dört beş sene önce pandemi döneminde aldık. İkiye böldük, paylaştık. Ben ben turuncu aldım, ona turuncu verdim, o da mor aldı, mor verdi.
Mor.
Hala duruyor. Ben bir kere takıp kullanmıyorum ha.
Şu anda yok satıyor abi.
Abi, abi gündüz bu renkler iş yapıyor. Gündüz bu renkler iş yapıyor.
Ee,
O zaman abi satılmıyordu fazla. Biz de aldık işte denemek için. Şimdi nasıl satılıyor?
Yalnız istavrit yok burada. Şey vuruyor. İspari vuruyor burada. Bak yine vurdu. Bak yine alttan asıldı. Şerefsiz. İstavrit vuruşu olsa ben bilmez miyim? Zaten istavrit olsa yutardı şimdi.
Ay yavaş yavaş gideyim abi.
Yok şey abi. Ya mırmır bile olur. Ama işte yani şu aralar mırmır yok işte. Biz ben işte ben, amacım bunlardan kaçmak. Bunlar balığı koktu. Gidiyor mu?
Hmm, hadi görüşürüz abi.
Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak.
Her şey için teşekkürler.
Sağ ol abi, ne demek?
<laughs> Ha, termosumu alayım.
Biz teşekkür ederiz. Ne ha, ben değil değil mi?
Siz olmasanız ben sabahlamam. Saat birde ikide bırakırım.
Ben de çok sabahlamam. Yani en fazla üç dört dönerdim. Murat, Murat'tayken.